Gel.
Hadi.
Bu kadar değil miydi?
Yo, bir üçlü gireceğiz dedik ya.
Nasıl?
Ha ben şey sandım. Bunu yapalım tamam diyorsun. Sandım hatta sipariş verdim. Sikeyim.
Yo, öyle bir şey demedim.
Yok hacı, bir üçlü yapalım sonra finito dedi hatta.
Aa sikeyim. Neyse.
Buraya iniyorum o zaman.
Olur. Hızlıca halledersin.
Evet öyle yap.
Bu üçüncü mü peki?
Ya şöyle yaparız. Yemek molası veririz. Gizem de sipariş veriyor zaten. Bu oyundan sonra yemek molası finish yapar bırakırız.
Tamam tamam. Bas hadi oğlum. Bas hadi amına koyayım.
<laughs> Yemin ediyorum yaşlı çift amına koyayım ya.
Konuşacağına bassa ilerleyeceğiz.
<laughs>
Ulan, o ultimatomu sana sokacağım.
Allah manyakları sizi.
O ultimatomu sana sokacağım amına koyayım.
Hayır. Zaman yönetimiyle ilgili laf anlatacağını zamanı yönet. Ram.
Ya bizim bu podlar tam anal plağa benziyor.
Yok abi, asıl Yarakay ona benziyor.
Lan göt.
Herkes farklı biçimde seviyordur.
Ya kaç.
<laughs> Tutturamadı. <laughs> Yetişmedim ultimatom.
Hayır oğlum, ben bir hayatını kurtardım. Diğer
Ne hayatını kurtardın? Aldım zaten önümdekini sonra sıktım. Yetiştiremedim demiyor da.
Kaç emmi kaç.
Allah Allah.
Amına kafamın üstüne düştüm. Aha. Nevale geldi buraya.
Benden.
İşaretleyemedim ki ya.
Oo! Ne biçim patladı lan?
He bir de dana var. Benim yapabilecek hiçbir şeyim yok şu an. Şimdi var ama.
Tamam, ben öküzü termitledim. Biri şu diğerini aldım oğlum.
Öküzü aldım. Onu da aldık tamam.
Siktim belasını siktim, siz merak etmeyin.
Tamam. Ha tamam. İndiremedim Kuazar'ı ya. Ah! Oğlum ne sıkıyor bize? Bir yerde mortar mı var?
Bilmem. Olabilir.
Oo gençler seversiniz. Daha doğrusu Ozan'ım sever.
Ne oldu le?
Devecikler geliyor.
Görevde deveci.
Deve yolu mu var?
Aa, deve görevi varmış.
Oo nice.
Sikeyim.
Ben gidiyorum.
<laughs>
Çükerler.
Ozan male, female, sometimes camel.
Always camel.
<laughs>
Şerefsiz ya. <laughs> Göt ama.
Ya çok iyi espri yaptı. Yerinde espri yaptı ya.
Şey var.
Lan.
Neydi bunun adı ya? Jammer he. İşaretledim Jammer'ı, ayarlarsınız.
Jamel Debbouze.
Ya agalar bak ben size dokunmuyorum. Tamam amına kodum ben sana dokundum mu? Piç.
Daha Cem var. Benim ultimatumumda da hiçbir şey kalmamış. Dur bir ammo bulsam iyi olacak. Ammo, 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 ammo. Neyse.
Görev yerim la bura.
Tamam sen göreve başla, ben ammo arıyorum kendime.
Al başladım ve bitirdim.
Ya ultimatum için ammoya ihtiyacım var. O yüzden bakıyorum.
Yes, biliyorum.
Buradan zıplayamadım.
Vay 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 vay. Emmim üstümden geçti ya.
<laughs>
Çok tatlıydı ya.
Oha ne oluyor lan?
Emmi üstünden geçti ya. Çok tatlı.
Tam önüme çömelince dedim şşt.
Abi sıçtık. Bak burada bir sürü şey var.
Sikeriz sikeriz, hiç merak etme. Termitledim öküzü.
Tamam öküzlerden içeriden al. İçeridekini de ben alıyorum. İçeridekini de ben aldım.
Oğlum adamsınız lan. Ben buraya sıçıp bırak kaçıyorum.
Portal mı? Tamam.
Sıçtım.
Tamam nereye kapı sıçtın?
İçeri abi nereye olacak?
Ha sen bizim buradasın.
Evet evet.
Ya
Oo Strider.
Aa deve.
Hadi işte budur be.
Havada patladı lan. Oha süper oldu.
Strider'ı da indirdi be. İşte budur.
Oha.
Oha işte bu. Adamın
Çok iyiydi be.
ne oldu amına koyayım?
dibi ya.
Kayıtta mıydık Ozan?
Adamın dibi ya. Vallahi.
Evet. De oraya bakmıyordum.
Ama sen görmediysen kaydı alamadık. Ya sen portalı bıraktın ya.
Abi ben çok güzel seyrettim ya.
He.
Tam böyle patlamasına 1-2 saniye kala Factory Strider iniyordu yukarıdan.
He.
Serbest bıraktı.
Onunla beraber uçtu.
Portal patlayınca o da öldü.
E iyi.
Süperdi ya.
İyi diyor ya. Oğlum biz burada orgazm olduk. Sen ne diyorsun yani?
Hakikaten orgazm olduk yani. İnanılmaz bir görüntüydü. Keşke sen de göreydin de kayıt altına alaydın.
Can sağlığı be.
Havada öldü. İkimiz de şahidiz yani.
Abi havada paramparça oldu, indi aşağıya ya. Çok iyiydi lan.
Ah siktir.
Burada bir şey var. Burada ne var? Ha, görev.
Ah siktir.
Bağırma amına.
Ha amına amına. Abi bu ne? Pozisyondan pozisyona. Ananın dini ne oldu ya? Acılar beni yaladılar.
Gördüm. Evet. Nereye atayım seni?
İstediğin yere. Yakın olsun ama. <laughs> Ya yıkar.
Bana mı? Develere mi?
Adam beni tükürdü ama direkt.
Ha!
Jeneratöre fıydırdı.
Ters yöne mi attım ya? Pardon.
Yok yok sen atmadın.
Hayır, ben jeneratörün ortasına attım da belki araya sıkıştır diye sıkışmadı.
Ha. <laughs> Araya sıkıştırdı. Lan! Zıplatıyorlar beni burada. Ananı sikeyim ya. Deve aldı beni. Develer tam yanımdalarmış. Atmayın develer.
Bana ne?
Ay sikeceğim deveni ama ya.
Oha, ne oldu?
Lan.
Allah Allah. Ne öldürdü beni ya?
Devesini sikeyim. Oo.
Tamam abi.
Amanı, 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 amanı.
Evet, tamam bu öldürmüş.
Lan!
Ya!
At at at.
Ne at? Uçmaktan bir bok yapamıyorum ki.
<laughs>
Sürekli uçuruyorlar beni amına koyayım.
Beni fıydırın bir yere seri.
Herifin hiç şansı yok. Hiç şansı yok. Sen de öleceksin. Hiç şansın yok.
Lan!
Cız.
Sürekli değişiyor stratejimler.
Cız.
Birazdan çekecekler arızayı. Başardı, helal olsun.
Helal olsun lan dayı oğlu.
Aa!
Ah sıkıldım ya. Haritanın yarısını uçarak geldim yemin ediyorum.
Aha line'a soktum bunları. Şimdi siktim belanızı.
Ne oluyor? Allah kahretmesin ya. Kendi kendimi öldürmeyi başarmışım. Bravo. Oo, enteresan şeyler deniyor.
Hadi hadi amına koyayım hadi.
Ne oldu lan? Boğuldum. <laughs>
Ay sikeyim patlattı ya.
<laughs> Ay, Emmi'nin yalanması izlemek bayağı güzelmiş.
Amına koyayım hiçbir şeyim de yok.
Hadi be, milimetrik ıskaladım.
Oradan oraya zıplatıyorlar ya.
Abi yeter ya.
Ölmeyin artık amınıza koyacağım. Ben ölmedim şurada.
Ya seni kurtaracağım diye ölüyorum. War Strider'ı termitleyeyim derken ya War Strider'ı termitleyeyim derken götüme soktular testereyi.
Ya ne kurtarıyorsun beni? Sen kendi götünü kurtar önce.
Ne yapayım?
Ay sikeyim yine bir şeyler indi.
Of be, öküz gelmiş bir de. Abi yeter ya.
Amına.
Alt F4 çekeceğim yemin ediyorum.
Bunu attım ama.
Ya sikeceğim sürekli bir yerden bir yere uçuyorum. 10 saniye ayakta duramıyorum ya. Ay. Lan!
Ay amına. Ay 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 oraya değil.
Sakin.
Lan!
Küfür etmeyeceğim. Küfür etmeyeceğim.
Ha şimdi gel Şero.
No! Amanı sikeyim.
Ya bunu niye buraya attınız aman.
O kadar yetişti.
Abi niye atıyorsun? Yapacağın işi. Öleceğim.
Niye oğlum ya adama? Orbital mı atmışım ben?
Evet.
Ay laser atacağım. Laser atacağım diye oldu ya.
<laughs> Allah.
Of.
Bir de oraya kadar yetişti diye.
Kendi barajımla bir de kendim öldüm ya.
Aha sipariş geldi.
Bu kadar geri zekalı olabilirim. Bu kadar geri zekalı olabilirim. Çok sinirlerim bozuldu. Arka arkaya 5 defa öldüm.
Hay ananı ya.
Çok geri zekalı hissediyorum kendimi. Kendimi aşırı geri zekalı hissediyorum.
Oh. Midem ağrıdı. Bekle atacağım, dur dur.
Beni atmayın öldüysem.
Ya mecbur ikiniz de ineceğiniz.
Öldün atmıyoruz. Mecbur ya. Beni atacak, sen de düşeceksin. Hacı beni atarken elinde fazla kuazar varsa onu da atar mısın?
Acım seni şuraya atacağım.
Benim kuazar... Hani kuazarım nerede bilmiyorum çünkü o yüzden.
Yakında vardı burada haritada. Ha şurada varmış bak.
Eyvallah okey to. Tam o kuazarın üstüne indim.
Hem de senin öldüğün yere.
Evet benim öldüğüm yer burasıymış.
Aha, attığınız anda geldim ha.
Midem ağrıdı amına koy.
Ama sikeceğim kaç tane şey indirdim. Hiçbirini geri alamadım.
O zaman ana görev kaldı. Burası kaldı. Ben şuna gideceğim.
Evet.
Ana göreve mi gitsek? Ne yapıyorsun?
Evet.
Hangisini diyorsun? Ana görevi hep beraber yapalım.
Ana görev.
Dönelim extraction tarafını temizleyelim.
Evet.
Yemek yiyelim.
Yemek yiyelim.
Ya bunu durduramıyor muyuz? Durmuyor değil mi? Ya pause yapılamıyor.
Hayır bebeğim.
Allah kahretsin ya.
Hayır bebeğim.
Çok erken gelmiş seninki.
Vallahi erken geldi ya. Aslında erken gelmedi.
Sen çorban
Ben yanlış anladığım için erken sipariş vermiş oldum.
soğuyacak ya. Ya çıkalım istersen.
Yok ya açmadım. Kabı sıkıdır onun.
Mikrodalgan var mı?
Nem var mı?
Mikrodalga.
Mikrodalgam var canım, olmaz. Isıtmaya gerek olmaz.
Tamam.
Bayağı sıcak geliyor çünkü.
Ay bu ne ya? Yanlış aletle sıktım ya. Az önce de böyle oldu amına koyayım.
Yanlış alet dediğin ultimatom mu?
Oo benim hiçbir şeyim yok. Lan!
Evet.
Evet.
Yani biliyorum.
Gözümün önünden geçti ultimatom var ya.
Biliyorum yapacağını biliyorum. Yani hep söylüyorum.
Çekil oradan oraya bir şey atalım.
Ve evet karanlık oluyor.
Sikim karanlığı da. Zaten bir bok görünmüyor.
Oha fena yedim şundan.
Ya amına koyacağım şimdi. Ne alaka be kardeşim ya.
Hadi başlat, ben kaldıracağım. Sen karşıya geç İlkay. Sağlı sollu sikeriz.
Geçtim, geçtim, geçtim. Oğlum bir şey geçti üstümden.
Uzaktan deve mi sıkıyor yine ya?
Ne 5 7 9.
Tarıt mı vardı orada? Tarıt olabilir karşıda İlkay, dikkat et.
Yok be şu gerizekalısı sıkıyor.
Hayır ya. Şu taraftan birileri sıkıyor. Şu taraf bak yine geldi.
Kaldır şey yapın.
Oo kanon var kanon.
Kaldırdınız mı?
Kaldırdık kaldırdık.
Tamam.
Kanon var gördüm alacağım.
Ben göremiyorum.
Ben de göremedim. Görünmüyor ki.
<laughs> Yani.
Ha gördüm. Bak burada.
Sıkıyorum la oraya.
Sen de sık.
Aa patladı.
İşte budur be.
Patladı mı?
Patlamış olmasaydım oğlum bir sen sıktın bir ben sıktım.
<coughs> Yani bir patlama gördüm ama emin değilim.
Evet tamam artık şey yazmıyor. Kanın
Tamam güzel. Arkamız çok kötü. Sakın sıkmayın arkamıza.
Anam neresi şurası.
Ha oraya sıkma işte.
Eyvah. Abi kusura bakma 500 geliyor oraya. Bak orbital geliyor oraya. Baraj kaçın.
Nereye attın ki? Ha oraya mı diyor?
Öküzün üstüne attım.
Ha adamın üstüne yapıştı. Sikeyim.
<laughs> Evet.
<laughs> Kaç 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 kaç.
Abi yani adamın üstüne yapıştı ama yani adamı bir vuramadı ya.
<laughs> Yapacağını sikeyim.
Obo! Lan amına.
Hayır kalabalık yere doğru sıkıştırdın bizi.
Aa siktir bu ne?
E işte kalabalık yer dedim buraydı. Buraya doğru sıkıştırdın bizi.
Ben bunu zannetmemiştim.
Ulan.
Öküz mü şu? Sıkıyorum.
Evet öküzmüş abi beni ortadan ikiye böldü.
<laughs> Çok güzeldi.
Elimde termitle kaldım. Ortadan ikiye bölünmüş bir şekilde yani belden aşağım yok şu an.
Öküz var, sıkıyorum.
Yani benim mallarıma gideyim ben bari.
Tamam. Aa saymış lan. Yat yere yat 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 yat.
Abi.
Gençler yardım extraction'a. Oo ben kaçar buradan.
Ne yaptınız lan?
Baba ben de kaçar ya. 500 attım abi.
500 attı ne yapsın oğlum? Milyon tane adam var orada.
Ha iyi tamam tamam.
Allah.
Öküz geliyor.
Geliyor da bana mı geliyor amına koyayım? Ben kaçar.
Emmi sen çok yanlış yöne doğru kaçıyorsun gibi sankimsi.
Evet öyleymiş hakikaten.
Galibamsı.
O ikili öküz. Şu bir termit. Şu iki termit. Hadi hayırlı olsun. Yan yana termitledim ikisini. Termit arkadaş oldular.
Termit spor. Allah'ın delisi.
Lan oğlum.
Kime dediniz?
Sana.
Ya lan 22 kilo aldım oradan.
Oğlum ya. Adam her seferinde koşu yoluma denk getiriyor.
İki daha alıyordun yani.
Ne oldu anlamadım ya. Siz mi geçiyordunuz oradan?
He.
He, azıcık. Bizim hatamız, bizim geçmememiz lazımdı.
Azıcık. Evet.
<laughs> Evet kesinlikle yani.
Tahmin edecektik. Her alan İlkay'ın atış alanı dahilinde olduğu için düşünemedik.
Yani lütfen dikkat ederim yani. Her an her yere 500 atabilirim yani. Böyle bir hakkım var.
Doğru diyorsun.
Aldım mı lan o madalyayı? Tamam. Güzel. Ammomu da aldım.
Sağda mayınlar var İlkay, dikkat et.
Tamam.
<laughs>
Senin amına koyayım İlkay'ı ya.
Nasıl becerdiniz amına koyayım?
Ultimatom attı arkamdan.
<laughs> Hay Allah'ım ya.
Kendi de öldü.
Allah'ım! Çok mutluyum.
Mal ya.
Sonunda şunu götüne soktum ultimatumu. <laughs>
Ananı avradını öküz. Ölmedi de piç. Patlar mı bu? Patlar.
Ya.
Ay çükeceğim ya. Vuracaklar değil mi onu amına? Ya sikerim sizi de amına.
Lan önüme niye atlıyorsun?
Malkoçoğlu gibi girdim ortama.
Abi seni sikiyordum ama yanlışlıkla.
Oo tam yerine el bomb attım da bunlar beni yalar burada diye tahminim.
İlkay sen niye orada takılıyorsun? Anlamadım ben.
Hellbomb'u patlatmaya çalıştım.
Hayır, ters taraftasın. Onu diyorum.
Üstüme çektim adamları lan. Ya ne bileyim ya, o an orada Hellbomb vardı, onu patlatasım geldi o yüzden.
Oba, mortar var burada bir de. Aha.
Mortar var valla.
Mortar işaretleyin gideyim.
Abi çağırdım ki. Bizim.
Kırmızı görünüyor zaten İlkay şurası.
Halledip gelebilir miyim diye bakıyorum da.
1,5 dakika var. Zor.
Tamam hallederim. Hallederim.
Geliyor.
Ya lazer atacağım geleceğim abi.
Ozan dikkat et.
Lazer atıp geleceğim. Başka bir şey yapmayacağım.
Tamam.
Hızlı koşabilsem.
Oha.
Siktim.
<laughs> Oha amına koyayım.
Ya. Boşuna mı aldık oğlum buna?
War Strider geliyor. Şuradan.
Yine aynı yerden gelecek bence. Ne diyorsun?
Yani şöyle bir sallayayım şuraya da. Ay anayın. Bomba!
Aman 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 geri uçtum.
Siktim belasını. Şu taraftan Strider mı gelecek? Ne gelecek?
Sen ne yapıyorsun lan? Ya psikopat ya.
Oraya baraj attım. Oradan çok gelen var. Bak gördün mü orayı? Gördün mü? Hayvan gibi geliyor oraya.
Nereye diyorsun ama?
Orası
Helal
Ha o taraf.
işte.
lan sana.
Orası işte. <laughs> Oğlum ben tam ters tarafa bakıyorum. Ne bileyim orasını. Burasını.
Lan oğlum.
Geliyor geliyor.
Tamam tamam anam. Biliyorsunuz mu?
<laughs>
<laughs>
Ay kafayı yiyeceğim.
Ay. İyi eğlendik ama güzeldi, keyifliydi.
Yes sir.
Vallahi keyifli. Ya çok öldüm ya. Vallahi gıcık.